Çaldılar çocukluğumu habersiz.
Ellerimle gömdüm anne çocukluğumu görmedin mi? Gelip sordun hatta bana umutlarını yenmedin mi? Kör olan duygularım bir sende eskimemiş. Sarıldım anladım ki tek gerçek sendin. Geceler gündüz olsun, üzülenler mutlu, üzenler mutsuz olsun, sevgilerse sonsuz. Kuşku dolmasın yürek, bu dertler olmasın sonum. Tüm anneler ölümsüzlük hisleriyle dolsun. Karşılıksız sevgi iste sunsun hayat sen de bul. Bir anne hisseder ya yaşanmış tüm sorununu. Nasıl yani dersin, nasıl anlamış bunu? Çok ince çizgidir bu, sen şu anda ağlıyorsun. Git geç olmadan sarıl ve tüm gücünle hissederek sevdiğini söylemesen o bunu hissedecek. Bir tebessüm oluştur, gamzelerine göm onu her ihtiyaç duyduğunda.
Hani benim sevincim nerede? Bilyelerim topacım. Kiraz ağacında yırtılan gömleğim. Çaldılar çocukluğumu habersiz. Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tel örgülere takıldı. Hani benim gençliğim anne? Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tellere takıldı. Hani benim gençliğim nerede?
Sanarsın herkesin bir derdi benmişim gibi. Kanarsa gözlerim bu özlemin yan etkisi. Ben etmişim de bulmuşum, çok ölmüşüm görülmemiş. Severse bir kişi ben annem olsun isterim. İşine gelene dostum anca dışına giydi postu kuş. Ben ölüme meydan okudum anne, değil derdim para pul. Omuzlarımda dert, yanaklarımda yaş, neden bu gözlerimde kan? Bari rüyalarda gel dokun. Bir bakın bir sorun yani, merak edin kederimi. Her yanımda tuzak var, ben bir gençlik hiç ederim. Ne gündüz ne geceyim, bir derdi bine derim. Dizlerimde belenir anne son nefesi bedenimin. Ben de bilirim özlemeyi, bilirim hasret hissini. Ben hasretim, dağıldı duygu kasveti. Ben de giderim örselenip, hissederdi görse beni. Bu gerçeğin ta kendisi.
Hani benim sevincim nerede? Akvaryumum kanaryam. Üstüne titrediğim kaktüs çiçeği aldılar kitaplarımı sorgusuz. Duvarlar konuşmuyor anne, duvarlar konuşmuyor anne. Açık kalmıyor hiçbir kapı. Hani benim gençliğim anne? Duvarlar konuşmuyor anne, duvarlar konuşmuyor anne. Açık kalmıyor hiçbir kapı. Hani benim gençliğim nerede? Yağmurları biriktir anne, yağmurları biriktir anne. Çağ yangınında tutuştum. Hani benim gençliğim?